Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Kasım ayı Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında, ilçe belediyelerince belirlenen ve su faturaları üzerinden tahsilatı gerçekleştirilen evsel katı atık toplama ve bertaraf ücretleri ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Katı atık toplama bedellerinde ilçeler arasında büyük farklar olduğunu vurgulayan Başkan Ergün, bu fiyat farklılıklarına son vererek daha adil bir sistem kurmamız gerektiğine inanıyorum dedi.
KAYSÜ olarak adlandırdığımız çöplerin toplanması ve bertaraf edilmesi için yasa gereği almamız gereken ve su faturalarıyla toplanan bir bedel hepinizin malumu. Bu bedeli sizlerin de bildiği gibi her ayın 25'inde ilgili belediyelere kuruşu kuruşuna aktarıyoruz. Bu çöp toplama bedelleri ilk önce ilçe belediye meclislerimiz tarafından tarifeleri belirlenmiştir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü'nün resmi yazısı ve bir mahkeme kararı ile bu bedellerin Büyükşehir uhdesinde belirlenmesi gerektiği bizlere tebliğ edildi. Bizler de Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde 17 ilçe belediyemiz ile ilgili daire müdürleriyle birçok toplantılar yaptık, yazışmalar yaptık ve fikir alışverişlerinde bulunduk. Uygulamada yaşanan sıkıntılar ve vatandaşlarımızın karşı karşıya kaldığı ekonomik zorluklar nedeniyle bu ücretlerde aşırı yönlü olarak bir düzenlemeye gidilmesi gerektiğine şahsen yaşadığımız için buna inananlardanım. İlgili arkadaşlarımızın çalışmasıyla inşallah halkımıza büyük bir katkıda, destekte bulunacağımızı buradan ifade ediyorum.